Çok sevgili YouTube, bir başka videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Steam sayfasında karşıma çıkan bir oyunu deneyeceğiz. İsmi Combat Master. Yorumlarına şöyle bir baktım. İnsanlar bayağı oynuyor. Hani bayağı bir öveni var. Ve şu anda zaten görüyorsunuz bayağı bir e, chat akıyor. Bir maç atmıştım kayıt öncesi. Ama bayağı e, hızlı. E, ben bayağı bir öldüm. E, şimdi direkt hızlı bir şekilde oyuna geçelim. Oyun e, Call of Duty benzeri, Battlefield benzeri. Bayağı bir detaylı bu arada. İşte silah eklentileri falan var. Şimdi bir dakika. Şöyle bir şey yapacağım. Abi. Bir tık şuradan sesi kısacağım. Devam. Oyun bayağı detaylı bu arada. Tamam. Selamünaleyküm. Şu bir. Hop. Aa, oha. Bana yaparak vuruyor adama bak. Ben de bana yaparım. Bu arada oyuna kayıt olduğumda bana iki tane paket verdi. Adam nerede? Aha. Abi, yat aşağı. Abi bana adam lazım ya. Harita çok büyük, adam yok. Sıkıntı büyük. Aha. Abi sesler çok yüksek. Sesler hala yüksek. Şöyle, şöyle, şöyle. Hop. Şu an iyi gibi. Sadece koşma seslerini duyacaksınız. Aha. Yine biri birisini vurdu. Ya, grafiklere aldanmayın. Ee, şu anda oynayanım var. Ben bir denemenizi isterim. Zaten e, bu oyunu tek bölüm çekerim. Onun dışında çekmem. Yoklukta iyi gider. Abi neredesiniz ya? Aha. Aha. Aha lan kaçırdım. Onu anlamadım. Oo, hop. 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 Seni de aldım. Yapma be, ne oldu? Ah be, beni başkası vurdu. İnanılmaz.
Abi adam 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 ya bunny, bunny yaparak ve kayarak vurmaları beni üzer. Aha. Baba neredesiniz be? Hop. Ah be. Kaçıncıyım abi ben? Dur bakalım. Bayağı bir X P aldık buradan. Ve bu şekilde silahlarınıza eklenti açabiliyorsunuz. Ee, savaş bileti var. Ben ikinci olmuşum. Güzel. Hadi bir tekrar yapalım. Siz bu esnada ne yapıyorsunuz abi? Onu ben size bir hemen göstereyim. Siz bu esnada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmiyorsunuz. Bunlar çok çok önemli. Bunları ben istemiyorum. Bunları YouTube istiyor. Ee, bunun dışında yapmanız gereken tek şey, e, videoyu gördüyseniz bile selam verip geçmek. Bu kadar. Abi neler açılmış? Ölüm maçı var. Silahlanma yarışı var. Bir silahlanma yarışı mı? Gerçi bir dakika. Hepsini açtık diyelim. Ee, savaş bileti var. Ve burada bir sürü kasalar var. Bilginiz olsun. Yani zaten siz oyunu oynamak isterseniz kendiniz, e, şey yapabilirsiniz. O ne lan? Oha. Define kardeşim ne yapıyorsun? Kendine gel. Aha. Aa lan nasıl ya? Yapma be abi. O benim aklımda. Aha. Oğlum. Kanka öleceğim mi bugün? Aha. Hop. Hop kardeşim. Nereye gitti lan o? İyiyiz abi. Easy. Aha onu başkası vurdu. Haritalar. Evet çok az. Haritalar çok az. Bunu biliyorum. Ah. Ah lan ödüm koptu. Ya abi bana yaparak bana yaparak vuruyor adam. Aç öldü. Allah. Adam bıçak mı attı bilmem. Adam yok. Aha önümde biri çıktı. La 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 la. Oğlum. Ya saçmala ya. Yapma be abi. Bana yaparak. Abi bana yaparak yapıyorsak ben de bana yaparak öldürüyorum. Al.
Lan bıçak nasıl atıyoruz acaba? V ile mi? Yo. Yat abi. Yat abi. Ne oldu oğlum? Bir şey oldu orada. Ben olayı çözemedim.
See you on the other side.
Ya mesela çatıların üzerine çıkması saçma olmuş. Bunu ben bir belirteyim önce. Ya, gereksiz.
Good luck.
Gereksiz aksiyon. Selamünaleyküm kardeşim. Ya böyle zıplaya zıplaya bana yaparak her yere çıkıyorsam o iş olmaz. Oğlum beni kim vuruyor? Abi mermi bitti.
Attack. Weapons free.
Abi bunny, bunny komikmiş ya aslında. Nerede o adam? Ah be.
Go, go, go.
En iyi oyunculardan birisi olduk. Hop. Ben kayıt öncesi, yani kayda girmeden önce baktığımda adamın bir tanesi otuz iki level. Yani bayağı bir oynayanı var. Ee, tekrar direkt tekrar oynaya basıyorum. Bu, bu, e, bu sırada üç seviye olmuşuz. Güzel. Hani grafikleri aldı ama zaten bu oyun e, mobilden entegre edilmiş bir oyun. Steam'e yapmışlar adamlar. Selamünaleyküm. Hop. Abi nasıl ya? Ulan o benim hakkımda.
Good luck.
O çift öldürme yaptım. Güzel. Ha? Abi bomba atan atana. Kaç abi. Hop. Anam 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 anam. Millet bana anam anam anam. Aa lan canım azdı. Bak otuz üç olmuş mesela adam bir tanesi. Abi.
See you on the other side.
Yapmayın be. Adam sen ne yapıyorsun?
Okie dokie.
Ebenin ama.
Okie dokie.
Okie dokie.
Ee, bu sefer de adam göremiyorum. Ama neredesiniz? Aha. Ya adam gerçekten var ya. Canlanma sürene sokayım seni ya. Gerçekten.
Weapons free.
Kanka sen nasıl yemiyorsun onu ya? Lan.
Weapons free.
Üçüncü bile değilim. Bari üçüncü olsaydım. Ne abi? Aha.
Move out.
Oğlum ne oluyor ne oluyor? Mermi nereden geldi? Ben mesela merminin nereden geldiğini görmedim. Gerçekten bu bana olay oyunda çok saçma olmuş. Bu beni üzdü. Gerçi yorumlarda okumuştum ama yine de bir denemek istedim. Anam.
Hooah!
Abi. Yok. Olmadı. Bu sefer olmadı. Yok. Bu sefer üçüncü de olamadı. Yer yok. Üçte dedim. Beşinci olmuş. <clears throat> Hadi bir de last atalım. Bundan sonra ben düşüncelerimi belirteyim oyun hakkında.
Go, okie dokie.
Dediğim gibi haritalar küçük. O yüzden sürekli aynı haritalar gelmesi muhtemel. Ama birisi birisini almış. Baba sen anam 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 mermim bitti. Oo bak işte bu işler değişir bak. Yapma lan. Ah Uzi'deydim.
Okie dokie.
Ver abi silah ver. Ver bana. Bana silah verin abi. Aha. Oba o silahların skinleri güzel yalnız. Onu demem lazım. Yani adam göremiyorum.
Hoppala. Yapma, yapma. Yapma be. Kanka öleceğim mi? Ya. Ölmedi. İnanılmaz.
The other side.
İnanılmaz. Oğlum çocuğu. Gel buraya. Ya. Arada kaldım, lanet olsun. Aha. Silah yarışını sevdim. Yalan yok. Ama öteki modlarda mesela hop, bunu da aldım. Modlar daha fazla olabilirmiş. Aa lan, sniper mıydı o? Ya abi sniper'da kötüyüm ya. Lanet olsun. Dur bakalım, adam arayacağız. O ne lan? Baba bir sakin. Abi. Hadi adam yok. Aha. Yapma abi. Ah be. Aa bombaymış bu. Bu kötü oldu bak. Şimdi bunu öyle bir atmam lazım ki.
Nasıl o birinci ya? La oğlum git ya.
See you on the other side.
Son mermi diyordur bakalım. Ya ben nasıl ikinci olabilirim, lanet olsun. Gel buraya gel. İşte bu be. Oyun bir tık iyi. Yani ne çok kötü ne çok iyi. İyi. Benim için iyi. Ama sizi bilemem. Abi birinci olduk ya. Çok güzel. Her neyse, bu oyun e, Steam'de olumlu yorum almış. Ben de gördüm. Denemek istedim ve sizinle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Beğendiğiniz takdirde aşağı taraftan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmezsiniz. Bunlar çok çok önemli. Oyunda eksik bulduğum taraflardan bir tanesi sürekli çatıların üstüne çıkılması, bunny yapılması, zıplanması, hoplanması. Bunlar oyunun akışını bozuyor. Tabii ki bu e, mobil bir oyun. Ona diyecek bir şeyim yok. Grafikler size göre kötü olabilir. Tamam. Grafikler e, çok iyi değil. Ben de e, düşüncelerim aynı şekilde. Benim de düşüncelerim aynı şekilde. E, bunun dışında silah özelleştirme kısmınız var. Burada işte silah setinizi falan düzeltebiliyorsunuz. E, sezon bir dediğimizde bileklik takabiliyorsunuz. O kolunuza taktığınız bileklikleri buradan yapabiliyorsunuz. Mesela bu bana ücretsiz geldi. Size de gelecektir. Burada operatör var mesela. Yeni gelmiş. Ben e, operatör açayım. Yani bunu donanayım mesela size göstermek için. Burada farklı farklı işte, affedersiniz. Ne var? Operatörler var. Bunun yanı sıra mağaza kısmını ben zaten daha demin demiştim size. Ee, ve Shadow Rider diye bir tane şey var. Mesela paketi satın aldığınızda buradaki bütün e, seti alabiliyorsunuz. Yine bildiğiniz Call of Duty mantığı. İşte karakteri satın aldığınızda onun itemlerini de satın alıyorsunuz. Ee, bilenler zaten bilir. Ee, benim diyeceklerim böyleydi. Bu oyun gelecek vaat eder mi? Yani bir mobil oyuna göre e, bilgisayar tarafında bence etmez. Ama yine de oynayanım var. Bir denemenizi isterim. Yoklukta çok iyi gider. Bilginiz olsun. Ee, benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ee, videonun hangi yani videoyu hangi saatte izliyorsanız, işte gece ya da gündüz izliyorsanız, videoyu gördüyseniz bile e, selam vermeden geçmeyin. Bunlar çok çok önemli. Bilginiz olsun.